Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, kalanşolarımla geldim. E, bu güzel kalanşolarımı nasıl bakıyorum? Nasıl böyle e, bol tomurcuklu oluyor? E, onları söylemek istiyorum sizlere. Bir de bunların toprakları nasıl olmalı, konumları nasıl olmalı, çiçeklendirmek için neler yapmalıyız, nelere teşvik etmeliyiz, nasıl sulamalıyız, nasıl beslemeliyiz, onları anlatmak istiyorum sizlere. Hastalandığında bunları nasıl böyle e, temizlemeliyiz, onları da söylemek istiyorum. E, başlayalım isterseniz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Gördüğünüz gibi benim kalanşolarımı e, ben nasıl baktım? Önce onlardan bahsedeyim size. E, onların e, sonbaharda, sonbaharda derken iki ay önce kadar işte topraklarını değiştiriyorum. Ben her yıl kalanşolarımın topraklarını değiştiriyorum. Topraklar nasıl olmalı diye so- e, soruyorsanız e, özel bir toprağa ihtiyaç duymuyorlar. Aslında bakımı çok basit ama tabii ki dilinden anlamamız gerekiyor bu güzellerin. Şöyle bir toprağa ihtiyaç duyuyorlar. Bakın, bakın bol geçirgen, şöyle lifli bir toprak. Su tutmayan geçirgen. Bakın sert olmayan bir toprak olacak. Bakın dağılan bir toprak. İstiyorsanız siz işlerine bakın benim gibi böyle yumurta kabukları, yumurta kabuklarıyla şey yapabilirsiniz. Bunu zenginleştirebilirsiniz. Ben benim e, yumurta kabuğu e, şeyim vazgeçilmezim arkadaşlar. Her her çiçeğime koyuyorum onu. Siz de koyabilirsiniz. Böyle topraklarını böyle zenginleştirebilirsiniz. Ben böyle gördüğünüz bu toprağa ektim. Böyle bitki toprağı. Sıkı olmayan yumuşak herhangi bir bitki toprağı. Fazla bir e, şeyi de yok. E, yalnız diyorsunuz ki benim çiçeğim e, kalanşom çiçeklenmiyor. Neden acaba? Şimdi kış aylarındayız ve kalanşo kışın en güzel çiçeği. Kış başından e, Nisan sonu Mayıs e, Haziran'a kadar bol bol çiçekli, üstünde çiçekleri duran bir güzellik bunlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bunlar da aynı şekilde, bakın bu uçuk pembesi, hepsi de katlı. Bunlar, bunlardan alıp benim ürettiklerim de var. Ben onları da size bir ara göstermek istiyorum. Onlar da şu anda tomurcukta, biraz birkaç tanesi açsın. Onlarla da size e, baş başa bırakmak istiyorum. Onlarla da bir video yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu güzelim kırmızı top top gül gibi.
Bakın gül gibi sarıda. Bunların böyle e, bol tomurcuklu olması görüyorsunuz. Şöyle araları, her yerleri tomurcuk ve arada da açmaya başlıyorlar. E, mesela şimdi kış ayındayız. Kış çiçeği bu. Kışın gece zaten on saat e, bu güzeller karanlıkta kalmalı. Ki strese sokmalıyız bunları. Çiçeklenmelerini teşvik etmek için. Koyduğunuz yer gece karanlık, gündüz de bol aydınlık olmalı. Bol ışık almalı. Bol ışık almalı. Güneş görüyorsa, gerçi kışın pek güneşte olmuyor ya, ama olsun, bol aydınlık alsın ki daha e, böyle kendini tomurcuğa hazırlasın, strese soksun, ölüyor muyum deyip kendi kendini yenilemeye çalışsın ve böyle tomurcuklar yapsın. Ben e, kapalı balkonumda tutuyorum. Benim kapalı balkonum. Kışın tabii gece karanlık oluyor. Sabah aydınlıyor. Sabah da gündüzde altı saat, gece on saat, gündüzde altı saat bol aydınlık olmalı ki böyle güzel tomurcuklar yapabilsinler ve böyle güzel güzel çiçekler açabilsin arkadaşlar. Bunlar benim anaç olanlar. Diğerlerini de daha sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bunları işte böyle strese sokarsanız, strese girerse bu güzellikler böyle bol bol tomurcuk yapıyorlar arkadaşlar. Benimkiler bunların üstlerinde hiçbir tane tomurcuk yoktu. Aynı yerde yazın bahçeye koyuyorum onları. Kar, e, böyle serin, aydınlık ama güneş gelmeyen bir yer, yerde bırakıyorum ben bunları. Kışın da e, kapalı balkonum, camlı balkonum var. Oraya alıyorum. Bu balkonum da serin. Burası da kuzeye baktığı için benim de bahçem kuzeye bakıyor. Serin bir yer istiyor zaten. İklim nasıl bir iklimde, çok sıcak iklimlerde nasıl bir küpeli yetişmiyorsa bunlar da yetişmiyor arkadaşlar. Bunları böyle strese sokmanız gerekiyor ki böyle bol tomurcuk yapsın. Tamam, tomurcuklarını gördünüz, sevindiniz. Tomurcuklarını gördüğünüz an onu beslemeye başlayacaksınız. Neler mi vereceksiniz? Şöyle gördüğünüz üzere yumurta kabuğu suyu. Yumurta kabuğu suyu. Mesela böyle muz kabuğu suyu. Muz kabukları suyu, suları ile besleyeceksiniz. Yumurta kabuğu, muz kabuğu. E, ondan sonra e, pirinç. Pirinçleri mesela ben pirinç yıkarken pilav falan ihtiyaç duyduğumda pirincin suyunu hiç atmam. Hemen bir yere depolarım. Zaten çok çiçeğim var. Her çiçeğime pirinç suyu. Bu pirinç sularından da hoşlanıyor. Güzel her sulamada, her sulamada derken toprağı kuru olacak. Toprağına bakacaksınız parmağınızla, parmağınızla bakacaksınız kuru olacak. İyice kuruduktan sonra vereceksiniz. Şokur şokur su yapmayacaksınız. Çünkü bu kola kalanşoların e, kökleri çok e, Az, yok denecek az. Denecek kadar az kökleri. Kökler fazla dibe gelmediği için çok fazla dibe kadar böyle su şey yaptırmayacaksınız. Ee, ölmeyecek kadar su vereceksiniz. Üstlerine de su fıslatmayacaksınız arkadaşlar. Bunlar sudan hiç hoşlanmıyor. Su geldi mi yaprakları hemen kötü olmaya başlıyor, kararmaya başlıyor etrafları. Yapraklarını mı sileceksiniz? E, fotosentez yapabilmesi için, kendini daha fazla böyle e, bol tomurcuğa atması için, e, köklerin hava alabilmesi için şöyle muz kabuğundan yapraklarını silebilirsiniz. Şöyle muz kabuğuyla. Muz kabuğuyla böyle yapraklarını bir güzel silebilirsiniz. Güzel güzel. Tozlarını yani. Arada tozlarını silebilirsiniz ki e, olabilir. Ben e, hiç ihtiyaç duymadıkça hiçbir çiçeğime fıs fıs yapmıyorum. Çünkü yazın çok sıcaklarda salon çiçeklerime yapıyorum onu. Çünkü bu, bu tür çiçekler bozulmaya, hemen böceklenmeye yüz tutuyor. Mesela böceklendi çiçekleriniz. Kalanşolar hele yazın e, çok böceklenir. Onları zaten yazın unutacaksınız, atacaksınız böyle e, aydınlık ve çok serin bir yere atacaksınız, unutacaksınız onları. Ne üstüne su, su sepeceksiniz, ne sulayacaksınız. Çok az, nadir böyle, ben böyle ayda bir azar azar su veririm onlara. Çünkü hemen böcekleniyorlar. Baktınız böceklendi. Birinde varsa diğerinden ayırın. Şöyle kolonyadan yararlanın ya da oksijenli su. Oksijenli su her zaman evimizde bulunmuyor ama ben şöyle gördüğünüz gibi bir kolonya, kolonya ve şöyle e, kulak çubuğu. Bir yere kolonyayı döküyorum arkadaşlar ve kulak çubuğuyla onları temizlemeye çalışıyorum. Kulak çubuğunu her seferinde her dalda değiştirerek bu kulak kolonyayı bir yere döküyorum. Ee, mesela şöyle bir kabın içine döküp bu kulak çubuğuyla böyle aralarına gelecek şekilde böyle mesela şöyle böyle dallarını dallarını her yerlerini böyle bitene kadar temizliyorum arkadaşlar. İster kolonyadan yararlanın, ister oksijenli sudan yararlanın. Ee, onu da yapabilirsiniz. Ya da yapraklarında da var derseniz Arap sabunu. Bir miktar Arap sabunu iki üç damla hemencik bir böyle yarım litre değil de e, yarım litre suya kadar işte iki üç damla Arap sabununu böyle pamuğa bandırıp yapraklarını böyle hafif hafif silebilirsiniz. Silin yapraklarında da varsa. O da çok çok iyi geliyor arkadaşlar. Şöyle ben de size biraz bahsetmek istedim. Bu güzellerimle, bu anaç olanlarımla geldim size.
Diğerlerini de daha sonra e, sizlere sunmak istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.